Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Türkiye'de beslenilen başlıca 4 bıldırcın ırkını tanıtacağım. İyi seyirler. Amerikan Jumbo bıldırcınları. Bu bıldırcın türüne listemizin en başında yer vermemizin en büyük sebebi hem etçil hem de yumurtacı olarak beslenilmesidir. Yılda yaklaşık 200 adet yumurta veren bu bıldırcın türü ağırlık olarak da 500 grama kadar çıkabilmektedir. Görünüş olarak oldukça hoş olmasının yanı sıra gayet uysal bir canlıdır. Bu bakımdan ülkemizde üreticiler tarafından en çok tercih edilen türlerden biridir diyebiliriz. Çin bıldırcınları. Ebat olarak oldukça küçük olan bu canlının kendi içinde de farklı renklerden türleri bulunmaktadır. Renkleri ne olursa olsun genellikle 8 gram yumurta yapıyor ve net ağırlık olarak 50 gram geldiklerini söyleyebiliriz. Yılda yaklaşık 150 yumurta yapabilmektelerdir. Japon, yani bizim deyimimizle yerli bıldırcın. Pek çok üretici bu canlıyı yumurta makinesi olarak tabir eder. Bunun nedeni ise yılda yaklaşık 250 adet yumurta yapmasıdır. Boyut olarak Amerikan Jumbo bıldırcınına göre birazcık daha ufaktır. Renklerse neredeyse Amerikan Jumbo bıldırcını ile aynıdır. Beyaz Teksas bıldırcını ya da bilindik adıyla Ukrayna bıldırcını. Etlik olarak beslenilen bu türün dişleri erkeklerinden daha ağır gelmektedir. Bu türün genel özellikleri ise beyaz rengi ve enselerindeki siyah lekelerdir. Büyük ebatları nedeniyle yumurtalarındaki döllük oranı düşüktür. Bunun önüne geçebilmenin en iyi yolu kümeslerdeki dişi bireylerin sayısını düşürmektir.